Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Biz şimdi pazar günleri normalde dükkanımız kapalı ama bugün toplu siparişimiz vardı. Toplu siparişimiz olduğu zaman pazar günleri yapıyoruz. Lahmacun ve e, peynirli pide siparişimiz vardı. Şimdi peynirli pidelerimiz halloluyor. Etli ekmeklerimizi yaptık. Etli ekmeklerimiz pişiyor. Hoş geldin babacığım. Etli ekmek yaparken tam açıyordum ama hemen dedim vaktimizi değerlendirelim. Çünkü yayına bakamayacaktım bu sefer. Şöyle ellerim temiz, eldivenle çalışamıyoruz maalesef. Tam yapışmıyor. Sadece peynirini, beyaz peynirini atarken eldivenimi takıyorum. Şöyle size şimdi birazdan göstereceğim ne yaptığımızı. Şimdi, şimdi peynirlerimizi atıyorum. Size daha yakın çekim yapacağım birazdan. Kaşarlı peynir, kaşar peynirimizin üstüne beyaz peynir de ekliyoruz. Birazdan size pişmiş hallerini de göstereceğim. Son zaten peynirlerimiz, pidelerimiz.
Tamamdır. Şimdi size bir göstereceğim. Şöyle eksik gördüğüm yerlere atıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biz peynirli ekmek ve etli peynirli pide ve etli ekmek yapıyoruz.
Peynirli pide.
Size şimdi kameramı çevirip göstereceğim. Peynirli pidelerimiz böyle. Şimdi pişmiş hallerini sizlere göstereyim. Böyle da tereyağlanıp tekrardan ısıtılacak bunlar. Burada da şöyle toplu siparişleri pazar günü alıyoruz. Acılı sosumuz ve sarımsaklı mayonezli sosumuz var. Eşimin size nasıl hemen kapattığını da göstereyim. Maalesef eldivenle çalışılmıyor. Aleykümselam. Çünkü yapışmıyor hamurlar. Şimdi sizi nereye götürüyorum? Asıl yer götürüyorum. Şöyle etli ekmeklerimiz doğranmayı bekliyor. Epey bir sipariş aldık bugün. Paketleyeceğiz ve kendimiz götüreceğiz. Götüreyim sizi. Burada da hepsi içlenip kapanacak. Teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi hemen bunlar kapansın. Size piştikten sonra tekrardan yayın açacağım.